Merhaba. Daha önceki videolarda şunları konuşmuştuk. Eğer hücrenin zarını akışkan ve yumuşak tutarsan gençsin. Eğer damarlarının iç yüzeyinin pürüzsüz olmasını sağlarsan gençsin. Eğer kasların kuvvetliyse gençsin. Şimdi bir de kemiklere bakacağız. Bakalım kemiklerin yaşlılık ve gençlikle ilişkisi ne? Her ne kadar kemikler mesela kuru kafa, mesela iskelet, ölü dokularmış gibi algılansa da aslında kemik doku son derece canlı bir doku. Peki nedir bizim için kemikleri sanki cansızmış gibi gösteren? Kemikteki canlı hücrelerin arasında kalsiyum ve fosfordan oluşan, yani inorganik, yani bir anlamda cansız bir matriks, yani bir yatak var. E, kemiğin canlı hücreleri, kemiği oluşturan hücreler işte bu kalsiyum ve fosfordan, birazcık da magnezyumdan oluşan o yatağın içine yerleşmiş durumda. Yani aslında kemiğin yüzde otuzu canlı hücrelerden oluşuyor. Önce çok temel bir bilgi. Kemik iskeletimizi oluşturur. İskelet bizim dik durmamızı sağlar. Aynı zamanda e, iskeleti oluşturan kemikler bir araya gelerek eklemleri oluşturur. Eklemlere bağlanan kaslar da kasılıp gevşeyerek bizi hareket ettirir. İskelet aynı zamanda iç organların koruyucusudur. Kafatası beynimizi korur, toraks yani göğüs kafesi akciğerleri ve kalbi korur. Ama bunun dışında çok önemli bir görevi daha var kemik dokunun. E, kemik kalsiyum ve fosfor için bir depo yeridir. Normalde kalsiyum ve fosfor vücudumuzda başka işler yapar. Kalsiyum kas kasılmasında ve sinirsel iletide yaşamsal rol oynar. E, fosfor hücre zarını oluşturur. Hatırlayın bu serinin ilk videosunda fosfolipid. Hatırlayın bu serinin ilk videosunda hücre zarı fosfor ve yağdan oluşuyordu. Bunun dışında fosfor enerji ham maddemiz olan A T P'nin yapısına girer. Kaslarda, sinirlerde, diğer hücrelerde iş görmelerine rağmen kalsiyumla fosforun en çok bulunduğu doku kemik doku. Çünkü o, bu mineraller kemik dokuda depolanıyorlar. Diyelim ki bol kalsiyumlu bir yemek yediniz. Bu bol kalsiyumlu yemek önce midenize, oradan bağırsağınıza gidecek ya. Eğer vücudunuzda yeterince D vitamininiz varsa kalsiyumlu yemeğin içindeki kalsiyum D vitamini sayesinde kanınıza geçecek. Yani vücuda alınmış olacak. Kanda yavaş yavaş kalsiyum düzeyi yükselecek. Bize gereken kalsiyum düzeyinin üzerine çıkmışsak eğer, bir hormon var, adı şimdi lazım değil. O hormon gelecek, kalsiyumu alacak ve kemiklere götürecek. Kemiklerde canlı hücreler var dedik. Kemiklerdeki canlı hücrelerden bir tanesi adı osteoblast. Bu kalsiyumu alacak. Eğer gelmişse beraberinde fosforu da alacak Ve müthiş bir ustalıkla işleyecek. Enteresan bir mimariyle işlenmiş olan bu kalsiyum ve fosfor kemikteki deponun raflarına uygun şekilde yerleştirilecek. Artık şu noktadan itibaren kalsiyum ve fosfor içeriği sayesinde kemiğimiz sağlam ve kırılmalara karşı dayanıklı. Sonra da diyelim ki uzun bir süre kalsiyumlu ya da fosforlu bir şey yemediniz. Bunun üzerine yine adı lazım değil, başka bir hormon harekete geçecek, kemiğe gidecek ve kemikteki diğer hücre grubuna, osteoklastlara diyecek ki hadi bakalım şu rafa koyduğunuz kalsiyumla fosfor var ya, onları bir güzel bir ayrıştırın bakalım. Kana biraz yollayalım. Kanda kalsiyum ve fosfor azaldı. Bunun üzerine osteoklastlar depodan kalsiyumu fosforu çıkartacaklar, ayrıştıracaklar ve kana yollayacaklar. Kalsiyum ve fosfor normalde yapacakları işleri yapacaklar. Kemiklerde üçüncü bir grup hücre daha var. Çok da adı lazım değil onun da. O hücre kemiğe esneklik kazandıran bağ dokusunu oluşturuyor. Bu videoda o hücreden bir daha bahsetmeyeceğim. Ama aklınızda bulunsun. Vücudunuzda herhangi bir yerdeki bağ dokusunu güçlendirmek isterseniz bol bol C vitamini alacaksınız. Eğer biz kemiğimizde ne kadar fazla kalsiyum biriktirebilmişsek, depolarımız ne kadar kalsiyumdan yana doluysa kemiklerimiz de o kadar sağlam demektir. Yani zor kırılır. Hemen hemen hepimizin kemiklerinde kalsiyum ve fosfor olması gerekenden az. Ve anladığınız üzere kırık riskiniz yüksek. Kemiğe kalsiyum ve fosforun birikmesi için şu ana kadar neler saydık bir bakalım. Bir, dedik ki kalsiyum ve fosfordan zengin beslenelim. İki, D vitamini lazım dedik. Hem kalsiyum ve fosforun emilebilmesi için hem de kemikte güzelce işlenebilmesi için. Bugün aile sağlığı merkezlerinde D vitamini düzeyine bakılıyor. Referans değerler vardır laboratuvardan alınan kağıtlarda biliyorsunuz. O referans değerlerde D vitamininizin normal düzeyde olması sizi tatmin etmesin. Muhtemelen doktorunuzu da tatmin etmeyecektir. Yüksek düzeyde olması önemli. E, o yüzden D vitamini takviyesini lütfen ihmal etmeyiniz. Kemiği güçlendiren üçüncü bileşen cinsiyet hormonları, yani kadınlarda östrojen, erkeklerde testosteron, kalsiyumun kemiklere çökmesini kolaylaştırıyor. Kemikteki kalsiyum miktarını ayarlayan iki tane hormon var, adı lazım değil deyip geçiştirdik. Gerekirse sonraki videolarda konuşuruz. Onları da bu listeye ekleyelim. Ve son olarak da bu listeye egzersizi ekleyelim.
Egzersiz yaptığımız zaman kasların kemikler üzerindeki çekiştirici etkisi kemiklerde e, kalsiyumu depolamaya yarayan hücreleri aktive ediyor. Şimdi genç bir kadını ele alalım. Kalsiyumdan, fosfordan zengin beslenmiyor olsun. Üstelik çok fazla çay kahve içiyor olsun. Günlük beslenmeyle aldığımız çay kahve, günlük beslenmeyle aldığımız kalsiyum ve fosforun emilimini azaltır. Yani aslında hani biz kahvaltıda çayla beraber peynir yiyoruz ya, o peynirin içindeki kalsiyum çay yüzünden emilemiyor ve bir işinize yaramıyor. Bizim genç hanımımız hele bir de güneşten de kaçınıyorsa, D vitamininden fakir de beslenmişse kemiklerinde kalsiyum birikimi bayağı bir zor olacaktır. Allah'tan kanında östrojen yüksek ve östrojen bulabildiği bütün kalsiyumu kemiklere götürmek konusunda can havliyle gençlik yıllarımızda çalışıyor olacak. Sonra bizim genç kadın hamile kalır. Anne karnındaki bebek annesinde var mı yok mu diye bakmaz. Ona ne lazımsa annesinden alır. Dolayısıyla bu çocuğa yığınla kalsiyum lazım. Çünkü kemikleri oluşacak. Muhtemelen e, bu genç anne adayına doktoru kalsiyum ve D vitamini takviyesi verecek. Ama hamilelik boyunca e, kadınlarda östrojen hormonu yoktur. Onun yerine hamileliğin sürmesini sağlayan progesteron hormonu vardır. Östrojen olmadığı için kadıncağızın hamileliği sırasında aldığı kalsiyum kemiklere gitmek yerine muhtemelen çocuğa doğru gidecek. Yani aslında bu takviye kemiği güçlendirmiyor, sadece kaybı azaltıyor. Neyse, gebelik biter ama bizim genç anne bebeğini emzirir. Emzirme sırasında da çocuğun ihtiyacı olan her şey kalsiyum da dahil olmak üzere anne sütüyle bebeğe geçer. Sonra belki bir bebek, hatta bir bebek daha gelir. Eğer çocuk doğurmak istiyorsanız genç bayanlar, kemiklerinizi gebelik sürecine hazırlayınız. Hem kendiniz hem çocuğunuz için. Bence kemik sağlığı ilkokulda öğretilmesi gereken bir konu. Neden mi? Dinleyin. Bizim genç kadın üç çocuk yaptıktan sonra yeter artık der ve doğum kontrol hapı kullanmaya başlar. Doğum kontrol hapı kişinin doğal östrojenini bastırıp yerine sentetik bir östrojen verir. Bu da normal östrojenin yaptığı işlerin yapmaz. Kadının kemikleri östrojenin olumlu etkisinden uzaklaşmaya başlar, hem de daha menopoza girmeden. Bizim kadın hem kariyer yaparım hem de çocuk yaparım dediği için kendine çok fazla zaman ayıramaz, belki de egzersiz yapamaz. Sonra kırk beş elli yaş civarına geldiğinde menopoza girer. Kadınların kanındaki östrojen menopozla birlikte çok hızlı ve ani bir düşüşe geçer. Bu sebeple menopoz kadınlarda kalsiyumun kemiğe en oturamadığı çağdır. Kemikler kalsiyumu tutmakta çok zorluk çeker. Hele bir de menopozdan öncesinde Gebeliklerden öncesinde eğer kemiklerini kalsiyumla iyice doyuramadıysa kemikler artık giderek daha büyük bir hızla kalsiyumlarını kaybedecektir. Derken bizim kadının yaşı altmış olur. Bir gün yürürken ayağı sendeler, düşmemek için hızla elleriyle önünde bulduğu bir yere abanır ve çat el bileği kırılır. E, kemik mineral yoğunluğu ölçülür ve doktor kadına der ki sende osteoporoz var. Yani halk arasındaki tabiriyle kemik erimesi. Osteoporoz kemikte kalsiyum miktarının azalması ve kemiklerin kırık riskinin artmasıdır. İlerleyen yaşla birlikte kaslar da zayıfladığı için, hele bir de D vitamini düzeyimiz düşükse hem kemikleri hem kasların gücünü etkiliyor çünkü D vitamini. O zaman düşme riski artar. Bir düşme ileri yaşta birini daha fazla etkileyebilir. Mesela femur başı kırılabilir, kalça kırığı diyebilirsiniz bunu. Böyle bir durumda çok büyük olasılıkla o kişiyi ameliyata almak gerekir. Hatta belki de o eklemi tamamen değiştirmek gerekebilir. Çünkü osteoporozlu bir kemik kırılmaz, adeta ufalanır. İyileşmesi zor olur. Şu ana kadar hep bir kadın üzerinden örnek verdim. Erkeklerde oh be aman yaşasın kemiklerimiz en azından güvence altında diye düşünmüş olabilirler. Hayır, osteoporoz erkeklerde de görülür. Kadınlarda daha erken yaşta, erkeklerde daha ileri yaşta. Hatırlarsanız bir önceki videoda erkeklerde testosteron düzeyinin ilerleyen yaşla birlikte azıcık düştüğünü konuşmuştuk. Ama o azıcık düşüş bile erkeklerde kemik mineral yoğunluğunu etkiler. Hele hele bu erkek daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi damar sağlığını iyi koruyamamış ve mecburen daha hareketsiz bir yaşam sürmek zorunda kalmışsa kemikleri iyice zayıflayacaktır. Ve yetmiş yaşına geldiğinde yaşam şekline bağlı olarak değişmekle birlikte bir erkekte de düşüp osteoporotik bir kırıkla karşılaşma riski yüksektir. Osteoporoz ölümcül bir tablo değil ama yaşam kalitesini öyle bir bozar ki yaşlanma o kadar hızlanır ki yaşam kısalır. Ne olur? Bir, osteoporozla birlikte kambur oluşur. Kambur yüzünden akciğer iyi havalanamaz ve yaşlılarda akciğer enfeksiyonları sık görülür ve ağır seyreder. İki, Düşme sonucu yatalaklık veya tekerlekli sandalyeye bağlı olma o meydana gelebilir. Bu da kas erimesini çok fazla hızlandırır ve yaşlılık süreci hızlanır. üç. Femur başı kırıklarında ameliyatlardan sonra gördüğümüz komplikasyonlardan bir tanesi de pıhtı atma sorunu. Bacaklarda bir pıhtı oluşabilir. Bu pıhtı akciğeri tıkayabilir ve yaşamsal bir tehlike ortaya çıkabilir. Peki kemiklerimizi genç ve sağlıklı tutmak için ne yapalım? Osteoporozun en etkili tedavisi onun başlamasını önlemektir. İşte ben de tam da bu sebeple ilkokulda bile kemik sağlığı dersi konmalı dedim. Gençlik çağımızdan itibaren kemiklerimizi hayata ve yaşlılığa hazırlamalıyız. Kalsiyum ve D vitamininden zengin beslenmeye dikkat edin. İlla süt ürünü tüketmek zorunda değilsiniz. Birazcık internet araması yapıp kalsiyumdan, fosfordan ve D vitamininden zengin gıdaları bulabilir ve onlara beslenmenizde yer verebilirsiniz. D vitamininin aktifleşmesi için güneş görmelisiniz. elli yaşından, altmış yaşından sonra, yetmiş yaşından sonra ne zaman olursa olsun spora başlayabilirsiniz. Zor olsa bile. Tercih edilebilecek sporlar yoga, pilates ve ağırlık çalışmaları olabilir. Kas güçleneceği için düşmeler azalacak ve bu da kırık riskini azaltacaktır. Bol kalsiyum ve D vitamini ile yere sağlam bastığınız, güneşle dans ettiğiniz ve dengenizi koruyabildiğiniz sağlıklı günler dilerim.